Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Kanalıma hoş geldiniz sevgili ve değerli izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte Üç Kuruş'un Baharı Nesrin Cavadzade'nin annesini gören şaştı kaldı. Birbirine çok benzeyen annesi, kızın güzelliği dillere destan. Nesrin Cavadzade'nin annesi Feride Cavadzade sosyal medyayı salladı. Üç Kuruş dizisinde Bahar karakterini canlandıran ünlü oyuncu Nesrin Cavadzade oyunculuğunun yanı sıra özel hayatıyla da sık sık gündem oluyor. Kalp Yarası yakışıklı oyuncusu Gökhan Alkan ile mutlu bir birlikten sürdüren Cavadzade annesinin ile sosyal medya gündeminden düşmüyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, güle güle.